Beni koyup koyup gitme. Ne olursun. Durduğun yerde dur. Kendini martılarla bir tutma. Senin kanatların yok. Düşersin, yorulursun. Beni koyup koyup gitme. Ne olursun. Ne olursun. Bir deniz kıyısında otur. Gemiler sensiz gitsin. Bırak. Herkes gibi yaşasana sen. İşine gücüne baksana. Evlenirsin, çocuğun olur. Beni koyup koyup gitme. Ne olursun. Ne olursun. Elimi tutuyorlar, ayağımı. Yetişemiyorum ardından. Hevesim olsa param olmuyor. Param olsa hevesim. Yaptıklarını affettim. Seninle gelemeyeceğim. Beni koyup koyup gitme. Ne olursun. Ne olursun.